Organik Arı Yetiştiriciliği Projesi ile Gümüşhaneli arıcılar hedef büyüttü.
Bakanlık ve tarım destekli kovan alımı yapıyoruz. Organik kovan. İnşallah bu yıl Gümüşhane için çok verimli bir sezon olur.
Gümüşhane İl Tarım ve Orman Müdürlüğü proje kapsamında üreticilere 860 adet organik kovan dağıttı. Gümüşhane Valisi Kamuran Taşbilek, Gümüşhane'yi organik balcılık merkezi haline getirmeyi istediklerini söyledi.
Satacağız. İnsanlarımız inceliğe daha katma Balcılık noktasında da bu böyle. En değerli ürün organik bal. Bunu yaptığımızda da normal piyasada üretilen diğer faaliyetlerle değerlendirdiğimizde birim fiyatı çok daha yükseliyor ve insanlarımıza katma değer yaratar bir hale geliyor. Bölgemiz güzel, arıcılarımız çok güzel.
Gümüşhane'de organik bal üretimini artırmayı hedeflediklerini dile getiren Tarım ve Orman İl Müdürü Edip Birşen de kentin sahip olduğu zengin florayı en iyi şekilde değerlendirmek gerektiğini belirtti.
Yıllık 40 ton bal üretimi söz konusu sadece organik tarımda. Türkiye'nin bal kalitesi en yüksek illeri arasında Gümüşhane gerek arıcılık yönünden gerekse flora zenginliği bakımından bölgede önemli bir yer tutmaktadır. Birçok çevre illerimizden ilimize gezginci arıcılık yapmak üzere geliyor. Şu anda arıcılık sistemimize kayıtlı yaklaşık 45 bin kovan varken yazın bu bölgeden gelen, çevre bölgelerden gelen arıcılarımızla beraber 120 bine ulaşmaktadır.
Gümüşhaneli bal üreticileri de Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destekleriyle organik bal üretiminde verimin arttığını dile getirdi.
Gümüşhane İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün organize etmiş olduğu organik kovan desteğinden faydalanmaktayım. 70 adet kovan destekli olarak 70 adet kovan aldım.
Gümüşhane İl Tarım Orman Müdürlüğü'nün Organik Arıcılığı Geliştirme Projesi kapsamındaki desteklerinden faydalandık. Faydalanmaya da devam ediyoruz. Arılarımızın durumu mevsime göre iyi. Bu yıl inşallah iyi bir sezon geçer.
2014 yılından beri organik arıcılık yapmaktayız. Bu sırada Tarım İl Müdürlüğü'nün kovan, mum, ilaç, yem bitkisi desteği verdi. Ondan dolayı Tarım İl Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Desteklerinin devamını bekliyoruz. Bu sene de inşallah bereketli, verimli bir yıl geçiririz.